Dostlarım, öncelikle hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Dostlarım, şimdi sizlere bir hikaye anlatacağım. Bunu ortaokul dönemlerimde Seçme Hikayeler diye bir kitabın içerisinde okumuştum. Ee, ve bir konudan dolayı bu hikaye aklıma geldi. Bu hikayeyi anlatacağım. <laughs> Hemen akabinde de size e, neden böyle bir hikayeyi anlattım bundan bahsedeceğim. Dostlarım, bir gün delinin bir tanesini kasabanın birine şerif yapmışlar. Bildiğiniz deli. Deliyi akıllıların olduğu kasabaya şerif yapıyorlar dostlar. Bu şerif halka ne derse halk bunu uyguluyor. Diyor ki kasaba halkına, köy meydanına, çeşmenin bir adım arkasına, yani sağ tarafına bir çukur kazmanızı istiyorum. Bu çukur on metre genişliğinde, otuz metre derinliğinde olacak. Bizim akıllı köylüler şerif söylemiş. Sayıyorlar, seviyorlar. Çünkü akıl, akıl sisteme uyum sağlamaktır aynı zamanda. Sisteme baş da kaldırabilirsiniz. Ama akıl aynı zamanda sisteme ayak uydurmaktır. Tıpkı sizin gibi. Sizin gibi akıllılar var ya, sizin gibi akıllılar gibi mesela. Şimdi bu hikayeden nereye gideceğim onu anlatacağım size. Köylüler o sıcağın alnında on metre genişliğinde otuz metre derinliğinde bir tane çukur açıyorlar. Sonra aradan belli bir zaman geçiyor. Köyün belediye başkanına bir kağıt geliyor. Kağıtta aynen şu yazıyor. Diyor ki belediye başkanına hükümet. Sayın belediye başkanımız, kasabanıza şerif olarak gönderdiğimiz kişi bilmem ne akıl hastanesinden seçmiş ve normal insanlar üzerinde yapmakta olduğumuz bir araştırma ve bir deneyin sonucu size gönderilmiş ve şerif yapılmıştır. Delilerin akılların üzerindeki etkilerini, akılların da delilerin üzerindeki etkilerini araştırıyoruz. Belediye başkanı kağıdı aldıktan sonra tabii duruma çok şaşırıyor. Hemen yazı yazıyor. Efendim, Biz bu şahsı emrettiğiniz gibi görevden aldık, sizlere gönderiyoruz. İnşallah halkımız ve bizler bu konuyla alakalı yeterli veri ve bilgiyi sağlamış, sağlamışızdır diyor, yazı gönderiyor ve bu adamı da gönderiyorlar. Belediye başkanının bu çok zoruna gidiyor. Halkının aşağılandığını, halkının küfre uğradığını düşünüyor. Ve aralarından bir tane bir tane akıllıyı delilerin olduğu bir tımarhaneye gönderiyorlar. Ve bu tımarhanede hasta bakıcı, başhemşire ve yönetici, müdür konumunda olan kişileri ellerini ayaklarını bağlayıp bir odaya tıkıyorlar. Ve bu deliyi, bu akıllıyı bu delilerin başına geçiriyorlar. Akıllı ne yapıyor, ne ediyor? Akıllı ne yapıyor, ne ediyor? Bu delilere bir metre çukuru kazdıramıyor. Bakın, bir deli bütün kasabaya on metre genişliğinde, otuz metre derinliğinde çukuru kazdırabiliyorken bir akıllı bir sürü delinin olduğu bir yerde bir metrelik çukuru kazdıramıyor. Belediye başkanı da vermek istediği dersten vazgeçip devletinin, hükümetinin yapmış olduğu bu araştırmayla alakalı konunun ana temel maddesini kavradığı gibi bir de kendi içinde büyük bir mahkeme içerisine düşüyor. Ve konu belediye başkanının aynen şu cümlesiyle tarihe geçiyor. Akıllılar delileri yönetemez ama deliler akıllıları yönetebilir. Tıpkı tarihte örnekleri olduğu gibi. Deli olan Osmanlı padişahları, eşcinsel olan Osmanlı padişahları, deli olan Bizans padişahları, deli olan Bizans prens- prensesleri ve biseksüel, eşcinsel olan yine padişahlar, yine yönetimler. Tarihte birçok e, bu konuyla alakalı düşülmüş notlar var. Bir deli bir e, köy dolusu akıllıyı idare eder ama bir akıllı bir köy dolusu deliyi idare edemez. Çünkü deliye laf anlatamazsınız.
Dostlar, işte tam da şu anki ruh durumunuz bu. Öyle bir hassas ve öyle bir kırılgan noktadasınız ki bütün ömrünüzün böyle devam edeceği, bütün hayatınızın böyle devam edeceği ve böyle olacağınıza ve böyle öleceğinize inandığınız psikolojik bir yıkımın içerisindesiniz. Kullanılmaya açık ve bu konuyla alakalı mağduriyetleri tekrar tekrar yaşamanıza rağmen yine aynı muz tarlasına girmekten çekinmiyorsunuz. Çekinmeyeceksiniz. Çünkü sağlıklı düşünemiyorsunuz. İşte oradaki deliler, oradaki deliler sizi yönetiyorlar ama siz akıllılar oradaki delileri, eroin bağımlılarını yönetemiyorsunuz. Adam kendine öyle bir özgüvenle çıkıyor ki karşınıza. Benim cinlerim var. Hadi lan oradan teneke. Hadi oradan. Eroin bağımlısı, müptezel pezevenk. Neyin var anlamadım. Cinlerim var. otuz tane asker aldım. iki yüz tane askerim var. üç yüz tane askerim var. Sen kendini ne zannediyorsun ya? Sen kendini ne zannediyorsun? At boku. Ne zannediyorsun kendini? Bu söylemlerin kölesi ve köpeği oldunuz. Ana adı, baba adı, ad soyad bilgilerinizi verdiğiniz herkesin rahmani boyutlarda olduğuna ve onların size söylediklerine biat ettiniz. Onlar da gelip sizin ağzınızın tam ortasına pıtı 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 yaptılar. Eşek gibi de kıvranıyorsunuz olduğunuz yerde. Benim cinlerim var. Adını, soyadını, ana adını, baba adını söyle. E aradan beş dakika geçecek. Sende büyü var. Sende musallat var. Sana yedirmişler. Sana sabun yapmışlar. Sana kaymak yapmışlar. Sana ballı çörek yapmışlar. Ondan sonra bu sağlıksız ve kontrolsüz olduğunuz ve iyi düşünemediğiniz noktalarda köyün bir delisi geldi. Bütün köyü eşek gibi kullandı. Geçmişte bir tane de örneğini gördük. Meleklere çengel attığını, kabileleri olduğunu söyleyen eroin bağımlılarından bir tanesi altı kurşuna geberdi gitti. Altı kurşunla yok ettiler. Nerede cinler? Yok.
Hani meleklere çengel atıydın? He? Hani meleklere çengel ataydın. Ne oldu? Attılar mı sana şimdi çengeli? Ki bu onun gibi neleri var? Onun gibi neleri var bu memlekette? İsim vermiyorum dostlar. Bu işin yasal boyutları da var. Onun gibi neleri var? Bir mekanizma vardır. O mekanizmada gidiyoruz geliyoruz. Siktir lan oradan. Sen gitsen ne olacak? Sen ölsen ne olacak? Senin gibi elli tane puşt var bu ülkede. Cinlerim var. İyi, güzel. Bize de gönder birkaç tane. Eşek değilsin ya lan. Eşek değilsin ya. Bize de gönder. Bir iki tane de bizim olsun. Spa, bütün kabuleyi aldın. İki tane gönderemiyor musun? Siz muz tarlasında havaya bakarak yürüyenlerdensiniz. ellidir anlatıyorum. Yahu bir kazanç mahkemesi içerisinde olsa idi şu an hayatım çok farklı olurdu. Elbette ki bir bakımın bir malzemesi var, belli bir ücreti var, büyünün bozulmasıyla alakalı belli bir ücret var vesaire var. Ne yapayım yani? Geliyorsun, soruyorsun, danışıyorsun, yolunu yordamını söylüyorum. Hmm, hocam neredesiniz siz? Cehennemin dibindeyim. Öyle mi? E bu işi Allah rızası için yapılır. Ya ben senden canını istemiyorum. Binlerce liranı istemiyorum. Ana adı baba adını gönderiyorsun, sana cevap bile vermiyorum. Bak sana cevap bile vermemişim yani. Israr ediyorsun, sana cevap veriyorum. Seni adam yerine, seni bir kadın yerine koyuyorum. Diyorum ki bak gerçek işlem ilmi bir çalışmadır. Bu, bu şekilde anlaşılabilir diyorum. Bu işin bir ilmi bir çalışması var. Kanmayın bu kahpeliklere. Düşmeyin bu muz tarlalarına diyorum. Ödeyeceğim para üç kuruşluk para. Vereceğim para. Üç kuruşluk, o da malzeme parası. Ondan sonra ben meleklere çengele tahirum diyen adamlara da ruhunu bedenini teslim ediyorsun. Ondan sonra hocam kime gittiysek e bize fayda bulamadı. Ne bekliyordun? Sana da mı çengel atacaktı? Ne bekliyordun? Ne bekliyordun yani? Hocam sıkıntılarım hala bitmedi. Ona gittim buna gittim. Çok mağdur olduk. İyi olmuş.
Bir, bir adamın anne adınla baba adınla bir takım şeylerle diyaloğa girip senin üzerinde büyü olduğunu söylediğinde bu adama biat ediyorsan o kazığı kıçına yemeye mahkumsun işte. O kazığı yemeye mahkumsun. Yandım anam demeyeceksin. Oh diyeceksin. Bu kadar basit. Bunun ilmi bir yolu var diyoruz ya. Yani ne yapayım? Senin duymak istediklerini mi söyleyeyim? Ne yapayım? Diğerleri gibi mi yaşayayım? Saçı, sakalımı, saçımı uzatıp, e, sarığımı takıp, yakasız gömleğimi giyip oturup burada size terane mi söyleyeyim? Safsatalardan mı bahsedeyim? Cinlerim var, oyun var, buyum var mı diyeyim? Ne diyeyim? Allah, Allah sizi, sizi delileri yönetemeyen akıllılardan eylemesin. Dostlarım, aranızdan bazılarınaydı bu video. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Dostlar, bir hesap kitap, bir mahkeme olduğum, olduğumun kaygısına ve endişesine kapılanlar. Ne olur yazmayın, ulaşmayın bana. Tek bir amacım var. Bu ülkede, ben on üç aydır YouTube'dayım. Ama yirmi dört ay, ama otuz altı ay, ama kırk sekiz ay, ama yüz yirmi ay, ama iki yüz kırk ay. Hiç fark etmez. Dönem bu kahpelikleri ömrüm ve sağlığım yettiği sürece haykırmaya devam edeceğim. Yani biz burada kimsenin cebindeki parasını kollamıyoruz. Diyorum ki kardeşim bak bunun böyle bir ilmi bir işlemi var. Ya ufak da bir malzemesi var. E hocam neredesiniz? O yanınıza gelelim. Oh. Aklınca ana adı baba adını söyleyecek. Ben de ona büyü var diyeceğim ya da yok diyeceğim. Kendi kafasında rahatlamaya çalışıyor. Palavra sıkmamı bekliyor. Öyle ya. Diğer müptezelleri onlarla irtibatta zannediyor. Size geçirilen kazıklar müstahaktır. Saygılarım ve sevgilerimle dostlarım. Kendinize iyi bakın.